Azerbaycan'a gidelim. Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov hattımızda. Sayın Şahidov, hoş geldiniz yayınımıza.
İyi akşamlar, iyi akşamlar.
Sıcak gelişmeleri sizden alalım. Azerbaycan Milli Meclisi savaş durumu ilan etti. Bölgede bu gece yarısı itibariyle bazı kentlerde sokağa çıkma yasağı olacağı da ifade edildi. Şu anda Azerbaycan'daki hem kent merkezlerindeki hem de cephedeki son durum nedir? Sizi dinleyelim.
Evet, iyi akşamlar. Ben de Ulusal Kanal izleyicilerini selamlıyorum ve teşekkür ediyorum. Gün boyu tüm haberlerde Dağlık Karabağ bölgesindeki sıcak gelişmeleri izleyicilere iletiyorsunuz. Bugün bile, bu dakikalarda bile cephe hattında Dağlık Karabağ ve etrafındaki bölgelerde cephenin tüm bölgelerinde gergin anlar yaşanmaktadır. Çatışmalar devam ediyor ve bu dakikalara olan bilgiye göre Azerbaycan ordusu artık 7 köyü Ermenilerden geri alabildi. Yani işgaldan kurtardı ve çok stratejik bir öneme sahip Murovdağ yüksekliği var ki onu da geri aldı. Ve artık resmi bilgiler de gelmektedir ve Milli Azerbaycan Savunma Bakanlığı da o Ermeni askeri birimlerinin vurulma anını İHA'dan görüntülerini yaydı sosyal medyada. Yüzlerce Ermeni askerinin öldürüldüğü artık gerçekti. Ama Ermenistan tarafı resmi rakamlar açıkladı ve bugün 23 Ermeni askerinin öldüğünü, 100'den fazla Ermeni asker ve subaylarının yaralandığı bilgisini aktardı Ermeni kamuoyuna. Ama Azerbaycan Savunma Bakanlığı'nın yaydığı görüntülerde itkilerin, karşı tarafın itkilerinin daha çok olduğu gösteriliyor. Çatışmalar şimdi bu anda da devam ediyor ve birkaç saat bundan önce Azerbaycan Parlamentosu Milli Meclisi ülkede muharebe durumu ilan etti, yani savaş durumu ilan etti ve Azerbaycan kurallarına göre, kanunlarına göre artık Bakü'de dahil birçok ülkeler, şehirlerde, ilçelerde artık sokağa çıkma yasağıyla dahil birçok uygulamalar var. Yani şehirleri, köyleri, ilçeleri terk etmemek ve diğer kurallar var. Ülkede çok ciddi internet kısıtlaması yaşanıyor. Bunu da resmi kurumlar açıkladı güvenlik açısından. Çünkü 2016 Nisan çatışmaları zamanı, bu yılın Temmuz ayında çatışmalar zamanı biz sosyal medyada birçok gereksiz bilgilerin, neredeyse devlet sirri, askeri sır sayılabilecek bilgilerin çok kolaylıkla yayıldığını ve düşman tarafına bilgi sızdığını gördük. Yani o yüzden çok anlamlı şekilde Azerbaycan devleti bu internet kısıtlamanı uygulamaktadır. Azerbaycan'da bugün Çok ciddi bir savaş atmosferi var, müharibə atmosferi var ve Azerbaycan Cumhurbaşkanı İlham Aliyev de bugün ülkenin Milli Güvenlik Konseyi'ni topladı ve bir kez daha Azerbaycan'ın bu çözümde konumunu iletti ve son 30 yıldır Azerbaycan'ın barış için, sülh için faaliyetlerini sürdürdüğünü ama maalesef Ermenistan tarafının bu sorunun barışçıl yollarla çözümünün taraftarı olmadığını söyledi ve uluslararası kuruluşlara bir kez daha Ermenistan'a tepki göstermeye ve resmi Erivan'ın bu işgalçı siyasetine son koymaya çağırdı. Bu bugün içinde pazar günü olmasına rağmen birçok ülkeler, uluslararası kuruluşlar, Roma Papası bile bu tarafları ateşi durdurmaya çağırdı. Ama artık bu sorunun çözümü ancak silah gücüne, savaş gücüne olacak. Çünkü her iki ülke, hem Ermenistan hem Azerbaycan bugün ülkede savaş durumu, müharibə durumu ilan etti. Ermənistan'da da artık seferberlik ilan edilmiş, yedek askerler, subaylar artık orduya çağrılıyor. Azerbaycan tarafı çok güçlü durumda. Azerbaycan askeri, Azerbaycan insanı, devleti çok pozitif durumdadır. Savaşa köklenmiş bir durumdayız ve kardeş Türkiye Cumhuriyeti'nin de her saat başı desteğini duymaktayız. Cumhurbaşkanı, Milli Savunma Bakanlığı, Dışişleri Bakanlığı, çeşitli siyasi partiler, az önce Vatan Partisi de bir Azerbaycan'a destek mesajı verdi. Bu bizler için çok önemlidir. Ve bir gün içinde, bir tek bugün içinde 7 köy geri alındısa ve çok stratejik önemi olan Murovdağ yüksekliği geri alındısa ve ülkede müharibə, savaş durumu ilan edildiyse, ben sanıyorum ki bu çatışmalar üzümüze gelen hafta da devam edecek. Çünkü 2016 Nisan çatışmalarına baktığımızda böyle bir durum yokuydu. Savaş ilan edilmemişti. Meclis acil olarak toplanmamıştı ve 3-4 gün sürdü. Zaten bir test amaclı bir çatışmalar diyelim buna. Ondan sonra vatandaşların da haklı bir tepkisi oldu Azerbaycan hükümetine yönelik ki neden bunu durdurdunuz? Ve bu yılın Temmuz ayında da yine 2 günlük, 3 günlük çatışmalardan sonra yine ateşkes ilan edilmeyini vatandaşlar sıcak karşılamadılar. Yani bunu insanların içinde bir savaş atmosferi var ki bunu sona dek devam ettirmeli. Bu defa topraklarımızı geri almalıyız ve İlham Aliyev'in önceki açıklamalarına baktığımızda bugünkü açıklaması tam bir farklı. Bu defa topraklarımızı geri alacağız. Ermenistan'ın Mecbur edeceğiz ki uluslararası hukuka saygı duysun gibi açıklamalar var. Bu da onu gösteriyor ki artık bu çatışmalar bir günlük, iki günlük, üç günlük sürmeyecek. Üzümüze gelen haftalarda bu çatışmaların, bu savaşın devam edeceği beklenir. Ama yine bölgedeki duruma bağlı, üzümüze gelen hafta dünyadaki gelişmelerin nasıl olacağı, bölgeye etkisi olan ülkelerin, özellikle Rusya'nın, Türkiye'nin, İran'ın ve diğer ülkelerin açıklamaları çok önemlidir. Şimdiye kadar Rusya sadece bugün AGİT eş başkanı olarak tarafları ateşi durdurmaya sesledi. Ama üzümüze gelen hafta, yarın, o bir gün, bu hafta içinde gelişmeler çok önemli. Ama Azerbaycan kararında çok sert duruyor. Yani savaş devam etmeli. Azerbaycan kendi topraklarını işgaldan azad etmelidir. Ve sosyal medyada da ve diğer internet haber sitelerinde de çok profesyonelce filtreden geçiriliyor bilgiler, resmi olmayan, testiğini tapmamış, kanıtlanmamış bilgiler sızdırılmıyor ki bu da Ermenistan tarafını daha çok teşviş içinde, endişe içinde tutmaya hesaplanıyor.
Peki Şahidov, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için, aktardığınız bilgiler için. Gün boyunca sizlerle konuştuk. Önümüzdeki günlerde de konuşmaya devam edeceğiz. Tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ederim, sağ olun.
Evet, Azerbaycan Demokrasi ve İnsan Hakları Enstitüsü Başkanı Ahmet Şahidov yayınımızda bize sıcak gelişmeleri, son durumu aktardı. Azerbaycan ordusu stratejik noktalarda kontrolü sağlamaya